on iki Mart iki bin on altı Ghost at yarışları programı ile ilgili olarak Emekli Tahminci karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Birinci plase ve yedili ganyan oynamak isteyen arkadaşlara birinci koşuda sekiz numara tek olabilir. Rakip olarak altı beş. Birinci ayakta altının dört, sekiz, on ve üç numara öncelik. beş numara sürprize değerlendiririz. Altının ikinci ayağında ben dört numara tek tutuyor. Rakip olarak öncelikle iki numara, sürpriz ayında yedi numara değerlendirebilir. Altının üçüncü ayağında bir, on dört, on iki, iki, beş öncelik. on ve on üç numaralar daha sonra değerlendirmeye alabilir arkadaşlar. Altının beşinci dördüncü ayağında düzeltiyorum. Dördüncü ayağında altı, on, üç, beş, bir öncelik, dokuz, dört, yedi, on üç daha sonra. Altının beşinci ayağında ise arkadaşlar yedi numarayı tek tutuyorum. Son aya geldiğimizde ise arkadaşlar burada üç, iki, beş, yedi öncelik, dört, sekiz sürpriz olarak değerlendirmeye alabilir. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle.
Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.